Dostlar, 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 dostlar. Hepinize merhabalar, hepinize selamlar, hepiniz hoş geldiniz, hepinize şimdiden iyi seyirler. Babalar gene Gamble, gene Boris. Umuyorum ki güzel upgrade'ler yapacağız bugün. Güzel droplar alacağız bugün. Umuyorum ki her şey gönlümüzce olacak. Abiler geçen sefer 10x'lerden yüzümüz güldü biliyorsunuz. Warlord Ring'i 7.5 GB'ye sattım. Zaten Divine Ring direkt videodayken satılmıştı. Bastığımız 7 Radi satılmadı. Henüz duruyor pazarda. Zaten bir gündür oyun kapalı. Oyunun açıldığının üstüne ben de bir upgrade yapmak istiyorum. Sağ Regalia sonunda çıktı. Şükürler olsun. Çıkalı da bir gün falan oldu. Ben daha yeni takabildim. Şimdi bugün ne yapıyoruz abi? 30 tane Onyx'imiz var. 24 tane Green Gem'imiz var. Bunları kırıyoruz. Bunların içinden attığı işte Vixen'dir, Hatred'dir, Warsight'dır. Efendime söyleyeyim Unique olur, Tormentor'dır, bilmem ottur, boktur. Bunları upgrade yapıyoruz. Onun dışında <clears throat> geçen gün bir 3-4 gün önce falan bir arkadaş bana bir banka dolusu item verdi. Yaklaşık yani böyle 40 tane falan item verdi. İşte böyle Imperial silah milah karışık oyunu bırakıyormuş kendisi. O da gem kırmış. Bayağı kar etmiş işte. Böyle bir sürü silah milah bir şeyler kalmış, onları verdi. Ben de gittim onların hepsini bastım abi. Şimdi bunların hepsi artı 6. Bayağı bir scroll harcadım buraya. 200 tane scroll harcadım amına koyayım. Neyse bunların hepsi artı 6 oldu. Bunların hepsini 7'ye atacağım. Buradan illaki herhalde bir ya da iki tane bir şey geçecektir. Buradan bir şey geçerse de özellikle şu Sea King's Treant. Burada bir tane Arcanum var. Onunla bunu birleştireceğim. 8'e sallayacağım. Tabi buradan çıkacak şeyler de önemli yani. Hani buradan hiçbir şey alamazsak kalkıp da gidip belki 7'de bırakırım. 8'e atmam bile. Çünkü hani o onu amorti etsin şeklinde. Tamamen falcı dayıya kaldık. Umarım şansımız yaver gider. Umarım bugün buradan karla ayrılırız. Bana bol şans, size iyi seyirler diliyorum. İzlemeden önce abiler lütfen like, yorum ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Çana basın baba. Hadi bakalım. İyi seyirler. Bol şans bana da. Mage Elite'den başladık abicim. Falcon'dan devam ettik. Buradan gene bir Mage Elite. Buradan bir Mage Imperial. Hemen Warrior Elite'den devam. Bari upgrade yapılacak item atsın şu greenler. Yani upgrade bile yapacak item. Arc Sword basarız. Basic Def geçtik. Buradan bir Battle Mage. Warrior Elite. Buraya Tabaris. Bir tane Warsite. Güzel. Bu Warsight'ı basarız. Warsight Lark Sword upgrade'e gider. Priest Elite Donluk. Rogue Imperial basılır. Güzel. Sıkıntı yok. Spiked Cane çöp. Ranger Shield çöp. Priest Elite çöp. Mage Elite çöp.
Eternal Axe çöp. Warsight güzel. Bir Warsight daha geldi. Ya Warsight var ya. Hani her açtığım kutudan Warsight atsa keşke. Öyle bir item yani. Seviyorum ben Warsight. Şunları hemen dismantle yapalım zaten. Upgrade yapacağımız için bunlardan da lazım olacak bize. Hızlı hızlı şöyle. Üçlü üçlü çıkıyor amına koyayım. Şu Warrior göğüslüğü bile basmak istiyorum bu arada. Şu elit var ya. Neyse, siktir et. Devam, kır bunları. Hızlıdan. Tamam. İki tane green'imiz kalmış. Onları da kıralım. Bir tane daha basic attack çıktı ve buradan unique upgrade scroll çıktı. Tamam. Şimdi abi Onyx'lerimize geldik. Bu Onyx'lerden geçen seferki gibi beklentim çok büyük. Umuyorum ya buradan en az bir tane takı, bu sefer Blue Dragon adı altında bir takı çıkmasını ümit ediyorum. Ha, tabi diğer takılar da olsa olur. Yeter ki ring atsın abi. Ring. İyi ring de olur da ring daha iyi olur. Hadi bakalım, bol şans bize. Let's go bakalım. Rogue Elite'le başladık. Yarrak gibi. Devam edelim. Golden Snake. Yani çöp. Rogue Imperial upgrade'e gider. Buradan bir Mage Elite çöp. Buradan bir Priest Elite çöp. Buradan bir Mage Imperial çöp. Yapma. Bir tane unique accessory shard. Bu güzel. Bu 100M falan, 90-100M ediyor. Bize de lazım değil zaten. Tüm takılar artı 3. Bunu satacağız abi. Buradan bir ufak şey geldi. Mage Imperial. Hadi oğlum bir back to back. Back to back. Gel. Ulan atma şu elitleri be. Anasını siktiğimin. Spiked Cane. Yeşil kutuyla, yani yeşil kristalle aynı şeyleri atıyor. Şuna bak, üst üste iki tane Spiked Cane. Suratını sikeyim. Battle Shield. Bundan da attı yeşil kristalden. Bir tane Death Wish aldık. Yani bu Death Wish herhalde basılır ya. Basarız bunda. Artı biri veya artı altısı zaten bunların satıldığını düşünmüyorum. Bir tane unique aldık. Ha dur, totemimizi unutmayalım. Bir tane unique aldık mı camp atma totemi abi. Bunu unutmayacağız. <clears throat> Bu önemli bir totem bence. Şimdi şunları gene hızlıdan dismantle. Böyle 16 tane daha gemim var. Golden Snake'i basmayacağım. Rogue Imperial'ı basacağım. Golden Snake böyle bana scam gibi geliyor ya. Asla böyle artı 7 olsa bile 8 olmuyor amına koyayım. Öyle bir item. Geçtik şunu. Tamam. 16 tane daha Onyx. Hadi oğlum. Verdin bize buradan bir tane takı.
Abi geçen sefer de aynısı oldu ya. Kamp attım amına koyayım. Kamp attığım an Divine Ring gelmişti. Şimdi de kamp attım amına koyayım. İlk kırdığımdan Warlord Earring geldi. <laughs> İyi iyi iyi. Parasını her türlü çıkardı. Çok güzel. Warlord Earring pazarda yok. Neden yok? Çünkü o server yeni açıldı ya. O yüzden yok. Güzel. Ben şimdi bir Dorion daha atıyorum abi. Çok güzel. Çok güzel. Yani hem gemlerin hem upgrade'ini yapacağımız şeylerin parasını şimdiden çıkardık. Güzel. Bayağı iyi oldu. Very nice. Abi şimdi bize buradan bir tane daha 15 tane gemimiz var. Bir takı daha atarsan da bizim yüzümüzü güldürürsen değmem benim keyfime. Druid Staff. Gel oğlum. Bu da upgrade'e gider. Rogue Imperial. Warrior Elite. Gel lan takı. Hadi ağzımızla alalım. Head Splitter çöp. Gel oğlum. Bu da upgrade'e gider. Gel oğlum. Bu da çöp. Hadi lan aslanım benim. Allah aşkına. Bu da çöp. Elit atma kanka ya. Ya şu kutudan elit atma amına koyayım. Gel oğlum. Bu da upgrade'e gidecek. Gel lan. Çöp. Hadi lan aslansın. Ya ben de bu orospunun evladını bekliyordum biliyor musunuz beyler? Bayağıdır gelmiyordu amına koyayım. Hayret edecektim tam. Gel oğlum. Battle Shield çöp. Warrior Elite çöp. Golden Snake çöp. Rogue Imperial. Ve son bir tane kaldı. Onu da kıralım. Ondan da Golden Snake. Abi Golden Snake'ler dediğim gibi scam. Basmayacağım. Şimdi ne çıkardık abi? Şöyle bir özet bakalım. Şunlar upgrade'e gidecek. Gene zarar ettirmedi bizi sağ olsun. Şurası şöyle upgrade'e gidecek. Burada gene biraz item var. Warlord Ring. Bu Death Wish'i de basacağım bu arada. Death Wish'in bir fiyatı var mı? Ona bir bakayım. Death Wish var mı? 100 M tanesi. Yani biz bunu artı 5 yapabilirsek, artı 6, artı 6 yapabilirsek daha doğrusu 7'ye bunu arkanayla sallayabiliriz. Değer yani. Şimdi ben şu üstümü başımı boşaltıyorum. Üstüme şunları artı 6'ya basıyorum. Geçenlerle beraber size izletiyorum abi sonraki upgrade'i. Hadi bakalım. Evet baylar, şimdi ben bunları hızlandırılmış bir şekilde artı 5'e kadar basacağım. 6'ya ve 7'ye sizlere izleteceğim. Hepinize iyi seyirler. Umuyorum ki geçer abi. Önce Death Wish'ten başlayacağım. Gerisi hızlandırılmış olacak. Yandı abi şansımıza artı 5'e yandı. 4'e kadar geçti. Devam.
Evet, bunlar da böyle artı 5 oldu. Şimdi bunları çok azı geçti bu arada. Bayağısı yandı. Yani şans tabii, yapacak bir şey yok. Deathwish'te yanmasaydı güzeldi. Şöyle artı 6'ya atalım hızlıdan. Bunları da 7'ye deneyeceğiz. Ulan Varsight'lar geçseydi ya siz yansaydınız amına koyayım. Neyse, bir tane de Varsite geçti. Güzel. Şimdi bunları da şöyle üstümüze alalım abiler. Bunların hepsi artı 6 bu arada. Hepsi artı 6. Şimdi şu artı 7, bunu 8'e deneyeceğim. Şu arkana da şu item 7'ye geçerse 8'e denenecek. O yüzden 1-2 Imperial'dan sonra bunu deneyeceğim. Olur da 7 olursa çantanın sonuna koyacağız. Dorion 6'ya geçelim. Bu arada bu loading screen'leri falan değiştirdiler bugün gelen güncellemeyle. İlginç yeni yeni loading screen'ler koymuşlar. Fena değil. Hoşuma gitti. Şimdi ilk itemimiz Priest Imperial olsun. Bunu basalım. Bu arada Epic Upgrade Scroll'umuz bitmiş ya. Bu gitti. Şimdi buradan ne basayım? Rogue ayaklık basalım lan. Buna bir kabardım gibi oldu. Bu da yandı. Şimdi şöyle bir şey var beyler. Buradan 7 olanları da 8'e deneyeceğim. Yani eğer geçen, tabii çok geçerse, mesela 4-5 tane geçerse 8'e deneyeceğim ama yok hani böyle bir tane iki tane geçerse tabii ki de denemeyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. En azından Warlord Earring'le beraber onları da satarım. Şey yaparım. Sen söyle adını. Bir sonraki videoya içerik olur. Şimdi şunu da basalım. Şöyle bir preview attım. Artı 7'ye geçersen bu da yandı. Şimdi şöyle yapacağım abi. Her zamanki gibi salak bir şeyle <laughs> neydi onun adı, totemle. Madem bu kadar yandı, bunun geçmesi lazım yapacağız. Şuradan, şurada mıydı? Aynen, şunu alalım. Amına kodumunun kel demircisine. Ha, bizim unique upgrade scroll'umuz da bitmiş. Ver baba. Şuradan amına kodumunun kel demircisine şunu bir yaslayalım bakalım. Umuyorum ki bu geçer. Çift el silah kullanan, yani tek el aslında bunlar da millet çift el diyor. Tek el silah kullanan warriorlar için güzel bir silah bu. Çünkü bunun artı 8'indeki HP leech bayağı iyi. Her hitte ve R atakta işte HP regen yapıyor. Anklet'le falan birleşince efsane güzel HP leech'i oluyor. Umuyorum geçer, 8'e deneriz, bir heyecanı olur. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Hadi bakalım amık keli. İki kel bir araya geldik. Verdim bunu bana.
Bu da gitti. Olsundu. Yapacak bir şey yoktu. Şimdi o zaman şuradan bir preview attık. Warrior Imperial Tasset artı 7 hayırlı uğurlu olsun o zaman. Bu geçti. Ananın da ama ama demirci. Ananın da ama ama yani hani eşeğin amına suyu kaçırma. Bu ne oğlum, her şeyimi yaktın artı 7'ye. 9'a basmıyoruz alo. Ver ki 7'ye amına kodumunun oğlu 8'e atalım. O E. Anamızı siktin la. Ben gidiyorum 7'ye. Bu nasıl bir şanssızlık lan? Cenabet cenabet. Bu ne oğlum? <laughs> Şu mob güzelmiş. Meme ucu detayı. Evet abi. Yalvarırım Demirci. Bak burada salak salak işler yapma kanka ya. Şuradan bize bir şeyler vereceksin ki biz bu amına kodumunun yerinde daimi müşteriyiz yani. Hadi. Ver. Heh. Amına kodumunun oğlu seni. Bir saattir bizi bitirdin. İlla böyle kaba mı kötü mü konuşalım sana ya? İlla böyle azarlayalım, aşağılayalım, hoyrat mı davranalım? Ver. Ananı da sikeyim senin. Puh orospu çocuğu. Kel demirci. Haşin davranacağım sana bundan sonra. Ver. Emir et ona. Oğlum hiçbir şey geçmiyor lan beyler. Yani şuradan ben 3 item daha alamazsam artı 8'e denemem, onu söyleyeyim yani size. 3 item daha alamazsam buradan artı 8'i falan unutun. Vallahi bak. Öyle bir şey yok abi. Adam her şeyimizi yaktı. Evimizi barkımızı yaktı orospu çocuğu. Şuna bak. Nesin oğlum sen? Dolandırıcı orospu çocuğu. Harbi dolandırıcı ya piç. Ver lan. Allah aşkına ver lan. 8'e atacağız lan. Vay amına kodumunun oğluna bak lan sen. Vay amına kodumunun oğluna bak lan sen. Alo. Oğlum ne oluyor? Alo. Merhaba. Ya senin ananı sikeyim lan ben. Harbi sen bir orospu çocuğusun ha. <clears throat> Abi 3 tane artı 7'm var. 3 tane artı 7'm var. Bir tane arkanam var. Ulan 3 artı 7 bir arkana. Warlord Earring'in hatırına ha. Amına da koydum ha. Amına da koydum ha. 4'ten 8 tane ver lan, yekten gelmişiz ha. Action House nasıl çalışmıyor? Vay amına koyayım.
Vay amına koyayım. Auction House çalışmıyor. Nasıl alacağız? Kanka pazarın B kaçta AH çalışmıyor. Shard alacağım. Dur bakayım ben Dorion 1'e gideyim. Büyük ihtimal Dorion 1'dedir. Ulan elbise melbise de yok elimizde, şey yapalım. Kıralım. Shard alalım. 8 tane lazım. Kızım bir sus lan, ne miyavladın, ne istiyorsun? Sus. Yalvarırım sus. Kız. Kız. Arsız. Epic Armor. Purchase. Oğlum nerede? Nasıl bulacağız bu adamı ya? Ana. Epic Armor şart yok. Weapon var da. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ben çözümünü buldum, dur. Gideceğiz. Green kristallerden kıracağız şimdi. İçinden attı. <laughs> İçinden elit atacak ya. O elitlerden çıkanları kıracağız abi. Öyle elde edeceğiz. Başka yolu yok. Gideceğiz bunları kıracağız. Harbiden yok amına koyayım. Bir upgrade yapacağız ağız tadıyla. Neyse belki drop alırım lan. Belki drop alırım yani. Ki. Şans. Green kristalden hiçbir şey alamıyoruz da. Olsun. <laughs> Adam Fortune tellerin yanına Fortune seller diye pazar koy. Yekten gelmişsin. Lan artı 7 dur oğlum. Bir tane daha şey at. Upgrade'lik item. Oğlum elit at. Elit orospu çocuğu. İstese ha. Başka zaman yağdırırsın. Bak ya. Hepsini kırdıracak bana. Hepsini kırdıracak bana bak. Elit atmıyor görüyor musunuz? Full silah atıyor. Heh. Dur bakayım şunları bir dismantle'layalım, kaç tane çıkacak. Happy topu amına koyayım. Hepsinden de bir bir atıyor. Kaç oldu? 5. Buna da koyayım. Bir tane daha <laughs> upgrade kitap. Zarara giriyoruz. Dur atma orospu çocuğu. <laughs> Bizi sikemliyor ya. Ma.
Aa, hepsini kırdıracak bana. Aynen. Tamam. Dismantle. Dismantle. Hepsinden de bir bir atıyor. Tamam yeter ya, 8 tane okey. Şunları koy şimdilik. Bu uğraşamayacağım. Şimdi yapmayacağım. Hı. Tamam. Şunu da şuraya çektik itemleri. Şöyle bir tane arkanamız var. Şöyle upgrade scroll'lar. Tamamız. Let's go 8'e geçelim basalım. <clears throat> AH çalışmıyor amına koyayım. Oyun açıldı, AH yok. İyiyim ya. Neyse. Evet. Şimdi şöyle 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 koyduk. Bir tane Epic Upgrade Scroll aldık. Warsite'ı 8'e attık. Imperial geçse de olur. Elite geçse de olur. Herhangi bir tanesi para eder. Yani bizi de hayli hayli kurtarır. Yani üzmez. Şuradaki her şey sevindirir, öyle söyleyeyim. Şansımız bol olsun. Hadi bakalım. Umarım bir şeyler basabiliriz. Şansımız bol olsun abi. Warrior Elite'den başlayacağım tabii ki de. Umuyorum şansımız yaver gider. Bir tane artı 8 Warrior Elite ayaklık buradan çeker çıkarırız. Amına kodumunun demircisine de götten basmış oluruz. Gel oğlum demirci, bize bunu ver. Hadi. Hadi oğlum. İnandığım anda bastım lan. Gitti. Şimdi Rogue Imperial Donluk. Şimdi bunu bize kesinlikle vermen lazım. Aa, ha tamam, o silah. Malzememiz eksik sandım. Şunu şuraya koymuştum. Şuraya totem bozulmasın. Her zamanki gibi şuradan bir 4K BP koyduk. %0.5 ihtimal aldık. Buradan bunu verdin. Biz buradan mutlu gittik. Hadi demirci. Hadi aslanım. Hadi benim kabağım. Hadi lan. Ver lan. O da gitti. Şimdi arkadaşlar. Kaldık gene son iteme. Lan şu slotta basacağım. Kaldık son iteme. Demirci. Beni bilirsin. Gene sana geleceğim.
Demirci beni bilirsin oğlum. %1 ver. %1 ver. Tamam 8.5K olsun, önemli değil. Evet, 8 Varsayt. Çok büyük bir item değil ama olsun. En azından 10-12 GB falan satılır. İçerik için para çıkarır. Çok büyük bir eşya değil ama geçerse sevindirir yani. Umuyorum ki geçer. Hadi bakalım. Bol şans. Gene hissettiğim anda. Umuyorum geçirebilirim. Hadi oğlum. Hadi Demirci. Ver lan. Olsun. Anla ki diyelim. Ne yaktık ne ettik bilmiyorum. Gene meraklısı varsa aranızda hesaplarsınız. Ama yaktığımız eşyalar hemen hemen zaten şu çıkan Warlord Earring ve Unique Accessory Shard parası kadar falandı. Ya aslında amorti ettik. Çok da bir sikim olmadı. Yani karda da değiliz, zararda da değiliz. Her ne var işin ucunda? Gidip şey yapmak var şimdi. O Warlord Earring'i, Accessory Shard'ı falan satmak var. Efendime söyleyeyim. Onlarla uğraşacağız. Ama olsun. Yani hiçbir şey de çıkmayabilirdi sonuç olarak. Gene kârdayız diyebiliriz yani. Ne demişler abi? Kumarda kazandığın zaman zarardasın diye bir laf var. Kazanmamak daha iyi. Kendini çıkarsın ya. E biz bunu şimdi nasıl basacağız be, amına da koyayım ha. Yok abi, bunu basamıyorum ben yani. Malzeme yok ki basayım anasını sikeyim ya. Yok, pazarda bir tane var. Ben bunlardan pazar açıldığı zaman 1 milyon tane şey yapayım ya. Alayım. Neyse, bunu da bir sonraki videoda basarız. Evet beyler. Teşekkürler izlediğiniz için. Sağ olun. Cansınız. Adamsınız. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Seviyorum sizleri. Haydin Allah'a emanet. Bay bay.